Vaveyla takımından Oğuzhan'la beraberiz. Evet Oğuzhan, maç hakkındaki düşüncelerini alabilir miyiz?
İyi akşamlar öncelikle. Rakip takımın ayağına sağlık. Gerçekten bugün çok iyi mücadele ettiler. Beni kırmadılar. Bir hazırlık maçı mahiyetinde geldiler. Beraber dostluk maçı mahiyetinde oynadık. Hüseyin kardeşim sağ olsun beni kırmadı. Biz bugün biraz daha iyi adamlar getirdik. Beraber oynayalım istedik. Her takımındaki herkesi Hüseyin seviyesinde sandığım için biraz böyle bir dengesizlik oldu. Ondan özür diliyorum. Tekrardan ayaklarına sağlık. Sözü Hüseyin'e bırak.
Ayağınıza sağlık. Hacettepe FC takımından Hüseyin.
Yani zor bir maçtı bizim için. İlk defa biz de böyle bir tecrübe yaşıyoruz. Problemimiz şu oldu. Sahaya iyi dizilemedik ve kondisyonumuz yetersiz kaldı. Buna dair kondisyon çalışmaları yaptıracağız inşallah. Hedefimiz bu yönde. Bir sonraki maçta Vaveyla'yı yenmek istiyoruz. Başka kelimeler kullanmak isterdim ama <laughs> gerçekten bugün o kelimeleri dile döktüler onlar. Daha fazlasını söylemek bize düşmez. Kendilerini tebrik ediyorum.
Teşekkürler. Ayağınıza sağlık her iki takıma da. Başarılar.
Eyvallah, sağ olun. İyi akşamlar.
Eyvallah.